Selam. Bugün biliyorum uzun videolar izlenmiyor ama PKXD'deki evimi göstermek istiyorum. Benim bir PKXD hesabım da var. Ama hiç artmıyor arkadaşlar. Sizde tanıtsam acaba hesabı. Siz de abone olabilir misiniz? Ne bileyim, canlı yayın falan açıp oynamak istiyorum sizlerle. Bu arada ben asla Bahar hesabı olmaktan şaşmadım. Hala Bahar hesabıyım ama yanında vlog ve farklı tarzda video yüklüyorum. Çünkü arkadaşlar hani artık Bahar hani final, sezon finali verdi ya. Şey çıkana kadar edit yapacak çok video yok elimde. Zaten Demet Edis'te bir yanlış okuyor olabilirim, kusura bakmayın. Collab yaptık ama hani yetmiyor olabilir. O nedenle bu böyle bir yani böyle bir açıklama yapmak istedim. Şimdi size evimi göstermek istiyorum PKXD'deki. Bu arada bug'a girdiği için beğeniler bu şekilde gözüküyor. İsim ve kodumu göstereyim. Bakın şu üstte yazıyor. Durun. Öf, olmuyor. Ay, tablet bug'a girdi ha. Şu şekil. Yani zaten ne diyecektim ben, unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bence PKXD'nin şey adı nedir, chat gelmeli yani, böyle çok zor anlaşıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben o hesapla da bir çekiliş yaptım. Yarın bitiyor çekiliş ve katılan hiç kimse yok şu anlık. Bu arada petlerimi de takas yapmak isteyen olursa diye göstereyim şu şekilde. Böyle bakımlı köpeğe kutup ayısı aldım. Kazıklandım mı? Bir şekilde şeylerim var işte. Bu işte çekilişte paylaşınca ayıcık verecektim ama hiç kimse şey yapmadı. Bu kalemunum var bir de. Bu kalemum şu an spor yapıyor. Durun, şu kutup ayısını çıkartmışım. Bu kalemum bakın. Evet, şimdi böyle bir giriş var. Örümcek ev kullanıyorum. En sonunda da tüm bende bulunan evleri söyleyeyim. Burada böyle havalı bir parti yeri var işte. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada bir sahne var. Çünkü buraya ne koyacağım asla bilemedim. Böyle bir sahne var. Bu şekilde dans falan edebiliyorsun. Sonrasında bu şekilde bir yer var. Bu arada galiba açık unutmuşum. Hemen sizin hayatınızı kurtarıp sesi şey yapayım. Bu arada ben bu ismimi 3 kez değiştirdim. Bu üçüncü ismim. Meow meow kedi arkadaşlar. Bu şekilde sahne falan var. Dans etme yeri var. Bu katta çok bir şey yok. Burada çok canım sıkıldı, böyle bir şey koydum. Burada yine aynı dans şeyi var.
Başka ne var? Bu arada bugün bir canlı yayına katılacağım. Ondan hızlı olmam lazım. Burada böyle mutfak var. Mutfakta 1 milyar çeşit buzdolabım var. Nedenini sorgulamayın. Çok sıkılıyorum. Yani ay ne yaptım? Ay su aldım arkadaşlar. Burada masa var. Çok güzel bir evim yok açıkça yani. Çünkü çok para harcayamadım falan. Daha önce para çok yatırdım evet ama benim başka hesaplarım daha güzeldi. Eskiden çok hesabım vardı. Sonrasında uzun yollar ardından bu televizyonun nereden alındığını buldum ve koydum. Burada böyle bir koltuğum var. Bu koltuktan 1 milyar tane var artık bende. Burada hayvan yerim var. Böyle bir sürü 1 milyar çeşit şey var. Çünkü ne koyacağım hiç bulamadım. Çok büyük bir ev burası. Ama en güzel evlerden biri de bu yani. Şu uçak evi çok istiyorum. Sonrasında kraliyet evini çok istiyorum. Neyse çok boş yaptım. Burası kuzenimle oynarken kuzenimin ev odası. Bu şekilde. O da Cookies Vlog'dan önce onunla şey collab edit yapmıştık biliyorsunuzdur. İzliyorsanız tabii hesabımı. Ha, nefesim kesildi. Ay. İşte burada da bu şekilde şeyler var. Bu arada arkada ice tea içtiğim için sesim biraz kötü geliyor olabilir, bağımlılık. Evet. Bu şekilde benim odama geçiyoruz şimdi. Benim odam çok güzel. Bence bu yatağı yeni aldım. Çok şirin değil mi? Bu şekilde şeyler var. Buraya bir tane kombi kaydetmiştim. İsterseniz göstereyim. Bunu kaydetmişim. Evet. <laughs> Bir şekilde şeyler var. Burada bir televizyon var. Aa, bu televizyon değişiyor. Yani doğru ya. Tüm televizyonlar değişiyor. Benim beynim yandı bir an. Böyle bir oturak var. Çok oturduğum yer değil. <laughs> Burada kuzenimle benim fotoğrafım var. Burada yine bilgisayar var. Burası da banyom. Yani ev aşırı minik aslında bence. Şimdi evin dışını falan bir bakalım. Kusura bakmayın. Biraz sesim kısık ve burnum tıkalı. O nedenle biraz garip geliyor sesim. Ama sorun var mı? Var olabilir. Ne ise. Bu şekilde dışı evimin böyle. Bakın burada bir tane ağaç var. Şey falan var. Ev şeylerine bakalım. Bu evlerim bunlar. Bu evlere sahibim. Yani bu da çok güzel aslında. Hepsi birbirinden güzel ama benim en istediğim evler şunlar zaten. Küçükken de aşırı istiyordum şimdi. Şu burger evi çok istiyorum. Bir kere çok güzel ama çok pahalı. Sonra Olympus'un tapınak evi çok güzel. Kromi evi işte. Şu ev ne kadar güzelmiş. İsmi de senin ismi yazmıyor. Uzay gemisi evi istiyorum. 900 elmas. Süt kutusu evi çok güzel. Bir de büyük kale. Arkadaşlar bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.